dört, beş. Abi telefonun şarjı bitti gayri ihtiyari. Canlıdan sonraki altıncı sefer. Canlı kapandı, altı tane daha atladı. Yine hep beraber canlı canlı seyredelim. Gelmiyor bak, hay canını yiyeyim. Aferin kızım. iki, üç. Rüzgar buradan tersten esiyor. Bugün buradan geliyor. Normalde kuşun gelme istikameti bu taraf. Şöyle bu yana geçersek bu taraftaki istikameti de burayı da burayı da arkayı göremeyiz. Zaten buralardan geliyor kuş. Gelme istikametini yakalarız. Alma işte havada, alma. Sapıttı dört, beş. Alma, giremedi içeri. Evet, geldi. Aferin kızım. Aferin. Yapıştır. Canını yerim senin. iki, üç, dört. Aferin kızım. Buradan da yavrusu olanları çıkartalım. Yayla koysunlar. O orada, o orada, onun dişisi nerede? Evet. Şu an çekiyorum ama görüyorsunuz, görmüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle yakına alayım. Gel. Yoruldu geliyor yine buradan. Bir buçuk yaşında bir dişi. Aferin. Bu da iniş pozisyonu abi. Bu da iniş pozisyonu. Aferin kızım. Yeter abi. on beşe yakın çıkardı. Daha önce de canlısı var. Böyle de atladık. beş altı tane de ara boşlukta değerlendirdik. Bugünlük bu kadar.